Merhabalar aziz dostlar, değerli dinleyenlerim. Medeniyet öncülerimizden, büyüklerimizden örnek tabloları sizlerle paylaşıyoruz. Hikaye anlatmıyoruz. Yaşanmış hayatlardan kesitler, tablolar sunuyoruz. Niyetimiz o önden yürüyen, o öncü insanların izinde yürümek, onların izinin silinmesine engel olmak, derinleşmesine vesile olmaktır. Türkiye'de İmam Hatip Nesli'nin kurucu müdürü Celal Hoca bir toplantıda konuşuyor. Efendiler, bu davayı nereden omuzlarımıza aldık, hangi noktaya getirdik, mukayese imkanı vermek için hizmetinde bulunduğumuz müesseseye ait başımdan geçen bir hatırayı bir ibret dersi olmak üzere açıklıyorum. 1948'de açılmasına karar verilen İstanbul İmam Hatip kursuna müdür tayin edildim. Okul binası vermediler. Emir ve idaresi maarife ait olmasına rağmen ve vekalettekiler kendi mektebine bina bulamadılar. Sadece binayı siz bulun, açın dediler. İstanbul'da bina aradık, maalesef bulamadık. Çünkü Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile Türkiye'de din tedrisatı ve din görevlisi yetiştirme işi esasen vazife olduğu halde bu kanuni mesuliyetin çeyrek asır yerine getirmeyen, bu mesuliyeti yerine getirmeyen, bu işin üstüne yatan Maarif Vekaletinin, yani bakanlığın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın din tedrisatına tahsis edeceği maalesef bir binası yoktur. Vardır da yoktur. Hilafetin merkezi Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti, asırlar boyu ulema ve fuzelayı içinde barındıran el-an ecdadımızın bin türlü vakıf ve hayır müesseselerini sinesinde yaşatan İstanbul'da devletin İmam Hatip Mektebi'ne tahsis edeceği bir bina bulamadık. Nihayet bin bir müşkilatla Aksaray'da Küçük Langa semtinde bulunan 1791 ve 3. Selim devrinde ilk mektep olarak inşa edilen vakıflara ait binayı temin ettik. Bu defa sıra ve sandalye lazım. Milli Eğitim Bakanlığı herhangi bir tahsisat yok diyor, vermiyor. Mektep mektep dolaşarak bir miktar eski sıra ve sandalye temin ettim. Bu da yetişmedi. Mütebakisini kendi paramla yaptırdım ve imkan nispetinde okul haline getirdik. Burası bir salonla küçük bir odadan ibarettir. 280 talebeyi bir sınıf olarak bu salona sığdırdık, sıkıştırdık.
Tedrisat başladı. Okulun umumi temizliği ve ayak hizmetleri için hademe ve odacılar lazım. Maariften tahsisat istiyoruz. Buz gibi cevap veriliyor. Kadro mevcut değil efendim. Tahsisat yok. Maarif tahsisat vermiyor. Hademe tutamıyoruz. Mektebin temizliği ne olacak? Her gün temizlik yapılmazsa 280 öğrenci ve onlarca öğretmenin kullandığı hela ve musluklar pek tabii ki kirlenip pislenecektir. Maarifin kulakları bizim tahsisat taleplerimize karşı tıkalıdır, vicdanları paslıdır. Sanki kalpleri taştan daha katıdır ve bu sebeple hademe için tahsisatları yoktur. Talebeler gözümüzün nuru, dinimizin yarınki hadimleri. Onların izzeti nefsini kıramam. Haysiyet duygularını zedeleyemem. İnkisarı hayale uğratamam. Halet-i ruhiyelerini alt üst edemem. Çünkü talebelerime bu yaşta, bu çağda böyle bir iş yaptırsam, onların izzeti nefsiyle oynamış olur, cemiyete ve insanlara karşı küskün ve kırgın yetişmelerine sebebiyet vermiş olurum. Bunu yapamam. Esasen bu gibi işler insan tabiatına giran gelir. Kendi nefsimin hoşlanmadığı bu işi talebelerime hiç yaptıramazdım. Nihayet iş başa düştü. Bu sebeple mektebin helalarını ve musluklarını günlerce bu mektebin müdürü olan bu fakir temizlemiştir. Bugünkü halimize şükredelim. Evet aziz dinleyenlerim, büyük ruhlar işte böyle büyük düşünür. Başkasının izzeti nefsi rencide olmasın diye kendi nefsini hizmete tahsis etmek, kim bilir Rabbin katında ne izzetlerin müsebbibi olacaktır. Hazreti Mevlana buyurur, Allah için sen bir adım at da boşa giderse ben gavur olayım. Çocuk ve gençlerin yetişme çağında onurlarını rencide etmemek, istikbalde büyük adam olmaları için son derece mühim bir husustur. Sözlü ve sözsüz negatif telkinler, çınar istidadı bulunan gençleri bodur bırakabilecektir. Bu itibarla söz, beden ve hal dili olarak yürekleri incitecek her çeşit iletişim şeklinden uzak durmak, özellikle eğitimcilerin, anne babaların ve yöneticilerin dikkat etmesi gereken bir konudur. Aziz dinleyenlerim, demek ki kendisine rahmet okunan bir Celal Hoca olabilmek böyle kolay olmuyor. Nefsinizi adeta bir halı misali ayaklar altına seriyorsunuz ama sonra Cenab-ı Hak size izzet veriyor. Bir ömür belki kıyamete kadar izzetle anılıyor, rahmetle anılıyorsunuz. Rabbimizden niyazımız böyle gönül genişliklerini hepimize nasip etmesidir. Allah'a emanet olunuz.